Ben noktayım, bir vardayım, bir yoktayım. Bilir misin ben noktayım, bir vardayım, bir yoktayım. Muhammed'in başındayım, hem ilk nurun yaşındayım, hem ilk nurun yaşındayım. Ne azdayım ne çoktayım, Kün yayında bir oktayım, Kün yayında bir oktayım. Ben söylerim Hak'tan künü, Aleme yayarım bu ünü, aleme yayarım bu ünü. Besmelede gizli sırrım, <clears throat> Süleyman'da bir mektuptayım. Besmelede gizli sırrım, Süleyman'da mektuptayım. Musa asasına yazmış, her harfi bir saymaktayım, her harfi bir saymaktayım. Her kapıya bir kilidim, her kilide anahtarım, her kilide anahtarım. <clears throat> Hüviyettir özüm benim, hükümdür her sözüm benim. Hüviyettir özüm benim, hükümdür her sözüm benim. Her sade benden alır renk, ben karada ve aktayım. Her sade benden alır renk, ben karada ve aktayım. Ben kendimden çıktım yola, ben kendime varmaktayım, ben kendime varmaktayım. Semada devreder nurum, semada devreder nurum, Adem'den üflenir surum. Yolların her biri benim, yolcuların piri benim, yolcuların biri benim, yolcuların piri benim.
Hem yolların başındayım, hem yolların başındayım. Hem yolcu hem duraktayım. Hem yolcu hem duraktayım. Yasin'de yatan ölüyüm, Yasin'de yatan ölüyüm, Yasin'de gezen diriyim. Elifle zahir olurum, Vav'dan Hakk'a yol bulurum, Vav'dan Hakk'a yol bulurum. Dertli benim, derman benim, her derde hem ferman benim. Aslım benim asla burhan, aslım benim asla burhan. Gövdem benim bir damla kan, gövdem benim bir damla kan. Mecnun'da aşk olup size, Mecnun'da aşk olup size, Leyla'yı ben getirdim dize, Leyla'yı getirdim dize. Şimdi katreyim deryada, katrede düştüm feryada. Dönüp katrem ummana at, gark olunca bitti feryat, gark olunca bitti feryat. Eşyanın seferi bana, eşyanın seferi bana, gecenin seheri bana. Dudaktaki kelam benim, Cebrail'de selam benim, Cebrail'de selam benim. İkrarda fail olurum, İkrarda fail olurum, İnkarda hail olurum, İnkarda hail olurum. Bazen küfürden görünür, bazen imana bürünür. Türlü donlara girerim, Türlü yönlere giderim. Ben bir noktayım biliniz. Noktayı idrak ediniz. Çokluk gözde bir hayaldir. Çokluk gözde bir hayaldir. Çokluk hemen kıylu kaldir. Hemen anla varlık benim. Arzı vasi darlık benim. Benden başka yok burada. Halk yok, her şey hak burada. Ben beni sevdim yarattım. Sevgiye kendimi kattım. Sevgiye kendimi kattım. Her sura bir nefesim ben. Her nura bir kafesim ben. Her nura bir kafesim ben. Adem'le cuşa gelirim. Havva'ya koşa gelirim. Sevgi sevişmeye döner. Sevgi vuslat ile diner. Sevgi vuslat ile diner. Vuslat ister her bir Adem. Budur Havva'ya bir merhem. Budur Havva'ya bir merhem. Düştüm vuslat ile aha. Düştüm bu zevk ile raha. Düştüm bu zevk ile raha. Ey dost ben devr ile geldim. Nefsimi Rab ile bildim. Cemalettin oldu Burak. Cemalettin Burak oldu. Kunat küne kanat vurdu. Kunat küne kanat vurdu. Miraç'ta mirimi açtım. Pirimle sırrımı açtım. Pirimle Allah'a kaçtım. Dudağından içtim yahu. Zevk et aradığın hoş bu. Zevk et aradığın hoş bu. Ayanda seyrettin beni. Dedi tanıdım ben seni. Dedi tanıdım ben seni. Beni hak etti ıstıfa.
Şimdiki adım Mustafa, şimdiki adım Mustafa. Mimdir adım, aslım nokta, devrederim her an Hak'ta. Mesela.